Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Ezgi. Bugün geliştiricilerin neden mutsuz olduğunu konuşacağız. Sorun yapay zeka ya da kodlama değil. Gelin birlikte sebeplerine bakalım. Stack Overflow'un iki bin yirmi dört yılı için düzenlediği ankete göre geliştiricilerin çoğu işinden nefret ediyor. Anekdotlara göre çiftçiler ya da tesisatçılar onlardan daha mutlu ve işlerini daha çok seviyorlar. Peki sorun ne? Her şeyden önce Stack Overflow'un ne olduğunu anlatmakla başlayalım. Stack Overflow aslında bir geliştiricilerin bilgi kaynağı, soru sorabildikleri, cevap alabildikleri, blog postlar yazabildikleri, iş bulabildikleri genel bir bilgi kütüphanesi diyebiliriz. Stack Overflow'da da her yıl geliştirici anketi düzenleniyor ve geliştiricilerin işlerinden ne kadar mutlu oldukları, işlerinde kullan-, kullandıkları teknolojiler, aldıkları maaşlar gibi çok fazla sorular oluyor. Her yıl yayınlanan bu anketin sonuçlarına bugün bu videoda bakacağız. Bu yılki ankete yüz seksen beş ülkeden altmış beş binden fazla geliştirici katıldı ve bu yılın konuları beklediğimiz gibi aslında yapay zeka odaklı, işlerindeki memnuniyetsizliklerle alakalı, layoff'larla alakalı. Bunları zaten bekliyorduk görmeyi. Yapay zeka kısmına gelecek olursak aslında geliştiricilerin yüzde yetmiş ikilik gibi büyük bir oranı yapay zekadan memnun. Bunu kullanmayı seviyorlar. Ama geçtiğimiz yıla göre de bir düşüş yaşanmış. Çünkü geçtiğimiz yıl bunun, bu sorunun cevabı yüzde yetmiş yedi memnuniyetti. yüzde yetmiş iki ile yüzde beşlik bir düşüş yaşanmış diyebiliriz. Bu düşüşün sebepleri arasında da aslında yapay zeka araçlarının sonuçlarının çok da doğru olmaması, işte kullananlar ChatGPT'yi bilecektir illaki. Yanlış şeyler çok fazla söyleyebiliyor. Kodlama konusunda da geliştiricilerin kullandığı araçlar konusunda da yanıldığını kendim de gördüm oldukça fazla. Bu düşüşün o yüzden normal olduğunu söyleyebiliriz. Kullanılan yapay zeka araçları arasında da yüzde seksen iki nokta birlik bir oran ChatGPT'ye ait. Claude mesela ben çok kullanıyorum şu an çalışırken. E, o ise yüzde sekizlik bir paya sahip. Buna rağmen tüm katılımcıların yüzde yetmiş altısı yapay zeka araçlarını kullanmaya devam edeceklerini söyledi. Bunun sebebinin de üretkenlik olduğunu belirttiler. Geliştirmeye yeni başlayan insanlar için öğretme anlamında çok faydası olduğunu, daha profesyonel geliştiriciler içinse oldukça faydalı bir araç olduğu vurgulandı. Bu sonuçlardan şöyle bir yorum da yapabiliyoruz. Kodlamaya yeni başlayan geliştiriciler yapay zekaya profesyonel geliştiricilerden daha fazla güveniyorlar. Bu ne kadar doğrudur, yanlıştır tabii ki bilemeyiz ama kodlamaya yeni başlayanların yapay zekaya daha çok bağlı olduğunu, güvendiğini söyleyebiliyoruz. Yine anket sonuçlarına baktığımızda yapay zekanın karmaşık problemleri çözmede zayıf olduğuna inanan yüzde kırk beşlik bir geliştirici kitlesi var ki doğru, karmaşık görevleri şu an yapay zeka çözebilecek bir durumda değil. Bu logic'in, bu mantığın henüz çok daha gelişmediğini göstermiştik zaten videolarımızda da. Geliştiricilerin üstlendiği görevlerde kolay olanı genellikle yapay zekaya bıraktıkları, karmaşık olanları genellikle kendileri çözdüklerini görebiliyoruz. Profesyonel programcıların, geliştiricilerin yüzde yetmişi yapay zekanın işlerini elinden alacağından endişelenmiyor. Yani yapay zeka işimizi elimizden almayacak diyor yüzde yetmişlik bir kitle.
E, ama yüzde yetmiş dokuzluk bir kitle ise yanlış bilgi yayılımını kolaylaştırdığını düşündüğü için endişeli. Profesyonel geliştiriciler bunun kullanıcı hatası olmadığını, arka tarafta açık kaynak bir kodu olmadığını, dolayısıyla kodu okuyup rahatça yorumlayamadıklarını, bu yüzden endişelendiklerini dile getiriyorlar. İşyeri memnuniyeti anketine göre yazılımcıların çok büyük bir kesimi mutsuz. Uzaktan çalışma imkanları var, hibrit çalışma imkanları var, maaşları oldukça dolgun sektöre göre. Peki neden mutsuzlar? Yazılımcılar ve geliştiriciler genellikle yüksek maaş almalarıyla biliniyorlar ama sektörde geçtiğimiz yıllara göre maaşlarda bir düşüş gözlendiğini de söylemek gerekiyor. Eskiden sadece programlama dili bilerek gerçekten maaşınızı belli bir seviyeye çıkartabiliyordunuz ama şu an programlama artı girişimcilik olmadan bunu yapmak pek mümkün değil. En yüksek maaş alan geliştiriciler arasında site güvenilirliği mühendisliği yer alıyor. Aynı zamanda bulut mühendisliği de yer alıyor. Çeşitli ülkelerde ise veri tarafında veri mühendisliği oldukça güzel maaş alıyor ve backend tarafının da güzel maaş aldığını söyleyebiliriz. Bu geliştiricilerin mutsuz olmasının sebepleri arkasında ana temel aslında teknik borç. Teknik borcu detaylandıracak olursak yazılım geliştirme süreçlerinde geliştirme sürecini hızlandırmak, müşteri taleplerine hızlı yanıt vermek veya belli bir teslim tarihine uymak adına alınan kısa vadeli kararlar ve kısa yollar aslında. Bunlar teknik borçlanmaya neden olabiliyor. Bu da genellikle kod kalitesinde düşüş, do- eksik dokümantasyon gibi sorunlara yol açabiliyor. Bu da maalesef geliştiricilere çok büyük bir aslında yük oluyor. Yıllardır o şirkette çalışıyor olsanız dahi başkasının kodunu, başkasının sistemini, başkasının mimarisini okumak her zaman çok zordur. Bunda yama yapılması da çok zordur. Dolayısıyla yazılımcıların en mutsuz olduğu şeyler arasında da teknik borç yer alıyor. En büyük problemler arasında sürekli çalışma kültürü ve bürokrasi yer alıyor. Sürekli çalışma kültürünü belki hustle culture ya da grind culture olarak da biliyor olabilirsiniz. Bilgi teknolojileri sektöründe genellikle son teslim tarihine uyma baskısı çok fazla, hatta aşırı diyebiliriz. Siz de illaki yaşamışsınızdır eğer geliştiriciyseniz ya da bu sektörde farklı bir alanda rol oynuyorsanız. Acil olmayan her şeye bile acil denir. Haftanın sonuna yetişmesi beklenir. Daha ortada kocaman bir dağ varken bu geliştiricileri çok fazla strese sokan bir kavram olmuş durumda ve bundan gerçekten mutsuz olduklarını dile getiriyorlar. İş yerinde artan baskı ise tükenmişlik sendromuna yol açıyor aslında. Bunun bir çözümü olarak genellikle katılımcılar iş değiştirdiklerini söylemişler ama her iş değiştirmemiz yeni bir teknik borçla karşılaşmamıza sebep oluyor. Ya da arka taraftan yine bürokratik engellere takılabiliyoruz. Bir şekilde bunun pek de bir çözümü olmuyor gibi. Bürokrasi sorunu özellikle büyük teknoloji firmalarında yer alıyor. Agile çalışan, çevik çalışan sistemlerde genellikle kodlamadan çok toplantı yapıyorsunuz, idari iş yapıyorsunuz, dokümantasyon hazırlıyorsunuz, sürekli toplantılardasınız. Bu da iş tatminsizliğine sebep oluyor. Dolayısıyla geliştiriciler mutsuz oluyor. Korona bittiğinden beri de aslında her yıl böyle düzenli bir layoff, toplu işten çıkarma sezonu görüyoruz.
Bu gerçekten çok fazla insanı derinden etkileyen ve stres altında bırakan bir durum. Eğer hani işten çıkarılmadıysanız bile bunun olabileceği düşüncesi gerçekten çok fazla stres yaratıyor. Bunun yanı sıra sürekli oturarak, sürekli oturur pozisyonda çalışıyor olmak çok zararlı olduğu zaten kanıtlanmış bir şey. Bunun yarattığı sağlık sorunları ise yine geliştiricileri mutsuz eden faktörlerden birisi. Geliştiricileri iş dışındaki kodlama süreçlerinizde ne yapıyorsunuz diye sorulduğunda ise yüzde altmış sekizi hobi olarak yine kod yazdığını söylüyor. yüzde kırkı ise başka bir kodlama dili öğrenmek için eğitim aldığını söylüyor. Yani bu anketin sonucundan biz kodlamanın gerçek problem olmadığını, iş yerlerindeki çalışma şartları gibi ya da sağlık, stres sorunları gibi sorunların gerçek faktörleri olduğunu söyleyebiliriz. Sektör maalesef korona dönemindeki gibi altın çağını yaşamıyor. İşten çıkarmalar hala devam ediyor. Bu gerçekten büyük bir stres altında bırakıyor insanları. Siz böyle bir süreç yaşadınız mı? Stresli olduğunuz şeyler var mı? Ya da geliştiricilerin bu yardım çığlıklarını haklı buluyor musunuz? Haksız mı buluyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.